Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatını müteakiben bazı Araplar irtidat edince Ebu Bekir vallahi namaz ile zekatı birbirinden ayıranlarla savaşacağım demişti. Şu olayda mecburiyet yok mu, Allah razı olsun. Şimdi bazıları bunu mürtedler öldürülürün delili olarak getiriyorlar. Şimdi şöyle düşünün. Araplarda bir kabile hayatı var. Yani mesela Mekke'de Kureyş kabilesi var. Kureyş kabilesinin değişik kolları var. Onun da değişik boyları var. Herkes kendi içerisinde küçücük bir Mekke'de herkes kendi içerisinde bir devlet gibi. Kabile reisi de devlet başkanı gibi. Bunların birbirleriyle ilişkileri devletler arası ilişkiler gibi. Bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi cezalandırabilmek için bütün kabileler ittifak etmek zorunda kaldılar. Çünkü bir kabile diğer kabilenin ferdine dokunamıyor. Şimdi bu şekilde küçük kabilelerden oluşmuş olan Arapları Peygamberimiz tek bir idarede topladı. Onlardan zekatlar da topladı. Şimdi bunlar zekatı kendi kabile içerisinde dağıtıyorlar. Peygamberimiz vefat edince bunlar dediler ki artık size zekat vermemize gerek yok ki. Peygamberimiz diye biz veriyorduk. Gene zekatı topluyorlar. Gene zekatı topluyorlar, namaz kılıyorlar. Bunlar, bunların çoğusu dört dörtlük Müslüman. Ama merkezi hükümete vermek istemiyorlar. Diyorlar ki Peygamberimiz bize dua ediyordu, biz de veriyorduk. O, o vefat etti, artık vermemize gerek yok. Ama bu ne yapıyor? Müslüman birliğini dağıtıyor. Devlet anlayışını ortadan kaldırıyor. Zaten Araplarda devlet diye bir şey yok. Devlet kabile. İşte Hazreti Ebu Bekir çok ciddi bir dirayet ortaya koyarak devletin dağılmasını önlemiştir. Onun için vergi alıyor. Vergi olmazsa devletin yaşama şansı yok. Niye bugün vergi cezaları geliyor? İnsanları cezalandırıyor bugünkü devlette. Vergi verilmese bu devlet ayakta durabilir mi? Bütün devletler için aynı şey söz konusudur. Onun için or- orada bugün bizim anladığımız manada dinden dönme olayı yok. Evet, dinden dönenler var. Zaten bazı münafıklar var. Medine'de bazı münafıklar ayaklanıyorlar. Çok ciddi problem doğuruyorlar ama genel manada o devlet anlayışının dağılması söz konusu. Hazreti Ebubekir çok ciddi bir dirayet göstererek onu toparlamıştır.